Clash Killer kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Misafir klan savaşları için T R A G T'ne gelmiştik. Ee, efsane bir saldırı var. Efsane Üçlükler serisinin içine e, atacağım. Onun için bu videoyu çekiyorum. Diğer saldırıları da farklı bir videoda e, çekeceğim. Hemen şöyle haritayı görüntüleyeyim. Rakibi de şöyle göstermek istiyorum. Birleşik Arap Emirlikleri arkadaşlar rakip. E, Araplara bayağı bir fark attılar. Hem de rakip klan In the Dark'ın elemanlarından destek almış. Don't Stop klanı. Gerçekten kıran kırana bir savaş olmuş ama yetmişe altmış ikilik bir zafer var. T R A G T'ni tebrik edelim. Hemen şöyle Brave Hero köyüyle Savaş abinin attığı efsane bir üçlük var. yedi tane ejder var. beş tane şifacı var. Kraliçeyi yürütüp ejderlerle bu maksimum köy binası on bir, köy binası on birin içinden geçti diyebiliriz. Şöyle hemen kraliçesini yavaştan yürütmeye başladı. Ön kısımda hemen bir kraliçeye öfke büyüsü takviyesi aldı. Gördüğünüz gibi toplar, okçu kuleleri, okçu kulelerin bayağı bir kısmı son seviye, bir iki tanesi on dördüncü levelde kalmış. Güzel bir noktadan da kraliçenin önünü açıp kraliçeyi içeri doğru yürüttü gördüğünüz gibi. Şu anda yavaştan içeriye doğru ilerliyor. Bakalım önce Kartal'a doğru yürüyecek. Rakip klan kalesi de şu anda geliyor. Hemen zehir büyüsünü yapıştırdı orada. Kartal'a da vuruyordu. Kartal'ın çok az bir canı kaldı. Bu arada etrafta dal kavuklarla, okçularla temizliyor. Bakın koridoru açtıktan sonra önce kralı göndermiş dışarıdan, arkasından klan kalesinden çıkan atıcıları göndermiş. Peş sıra şu anda merkezden doğru da yedi tane ejderini saldı peş sıra. iki üç tane balon vardı, onları gönderdi. Direkt orada cehennem kulesini indirdi öfke büyüsü sayesinde ejder ve balonlar. Ardından hemen son şifa büyüsünde balonla ejderleri kapsayacak şekilde göndermiş. Alt sağ tarafı kraliçe temizliğe devam ediyor. Ejderler sol taraftan doğru balonlarla beraber ilerliyor. Dış tarafı da kral atıcılar temizliyor. Resmen köyü üç taraftan bakın Abluka altına aldı Savaş abi. Kraliçenin ve büyük korucunun gücü hala aktif olmadı derken büyük korucunun gücünü şu anda aktif etti gördüğünüz gibi. Orada Cehennem Kulesi bayağı bir indirmişti kraliçenin canını. Bu arada son öfke büyüsünü de orada ejderleri kullandı. Ardından kraliçenin gücünü de Cehennem Kulesi'ni indirmek için kullanmış. Öfke büyüsünden geçen ejderler de seri bir şekilde şu anda geri kalan birimleri temizliyor. Son savunma da alındı. Artık son işlem e, geri kalan e, birimleri temizleyip buradan güzel bir yıldız çıkartmış Savaş abi. Ellerine kollarına sağlık. Böyle farklı videolar e, buldukça efsane üçlükler arasına atacağım arkadaşlar. Çok güzel bir ordu gördüğünüz gibi. beş tane şifacısı var. üç tane dal kavuğu kalmış. dört tane kırıcı, yedi ejder, üç balon, bir okçu. Klan kalesinde de e, atıcı ve dev çıkmış. Büyüleri de beş tane büyü, beş tane öfke büyüsü, bir tane şifa, bir tane de zehir büyüsü. Gerçekten takdire şayan bir saldırı. İncelenip sık dokunmuş bir saldırı. Bu da bizim üçlüklerimizin, efsane üçlüklerimizin arasına katıyor bu saldırıyı. Böyle farklı videolar, farklı saldırılar buldukça çekeceğim arkadaşlar. Ee, şimdilik hoşça kalın. Bu savaşın e, diğer saldırılarında farklı bir videoda e, çekeceğim, yayınlayacağım. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.